Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, iyi pazarlar. Şimdi haftalık listeyi son haline getirip paylaşacağım. Tekrar onu da bir video çekip teker teker inceleyerek. Ondan önce şöyle bir hisse gördüm. Daha önceden benim takip ettiğim bir hisseydi arkadaşlar. Datagate. Kendisi enteresan bir hareket yapmış. Onu bir inceleyelim istedim. Bu arkadaş Mart'ta bakın on civarlarından işte beş civarlarına, yani pek çok hisse gibi yarı yarıya azalmış değeri. Ondan sonra bakın şöyle yükseliş hikayesine bir bakalım yine bu arkadaşın da. Bakın üç yüz seksen ikiden hemen satış gelmiş. Ne diyorduk? Kuvvetli destek, kuvvetli direnç. Satış tekrar üstüne sıfır beşten burada bir satış oluyor. Ondan sonra üzerine çıkmış. Bakın altı yüz on sekiz pas geçilmiş. yedi yüz seksen altıya temas. altı yüz on sekizden dönüş. Tekrar alım. Test, üstü, satış, bir daha test olmamış aşağı. Bakın burada bir trend oluşuyor artık. Bu trendi görebiliyoruz. Bu trendle yedi yüz seksen altı Fibo arasında zikzak yapılmış. Oradan kırılım gerçekleşmiş. Bakın şöyle şu bölgede kırılım olmuş. Ondan sonra sert satış. Bakın çizgide tutunmuş aslında ama kötü mumlar bırakarak tutunmuş. Yani biraz fazla ihlal etmiş. Ondan sonra yukarıya gelerek bizim bir noktamızı oluşturmuş. Ağustos'taki düzeltmeyle sıfır beş Fibo'ya kadar inilmiş. Oradan hızlı tepki yedi yüz seksen altıya çıkış, yatay ve kırılım. Kırılım sert gitmiş. Sert gitmiş ve bakın tam buradaki ilk Fibo'nun bir üzerindeki direncine gidilmiş. Oradan burada tutunmaya çalışmış. Satış yiyip trende de bir temas etmiş. Oradan aldığı gazla çıkmış. Yükseliş onayları. İki adet test var burada. Oradan bir kafayı kaldırmak istemiş. İkinci Fibo direnci kırılmış ama buraya altı yüz on sekize gidememiş. Satış. Bakın burada gitgide bir yatay da bir şey oluşmuş. Görüyor musunuz burada trend çizgisi? Tam yatay değil, hafif eğik. Ondan sonra burada sıkışılmış, sıkışılmış, sıkışılmış. Ne diyorduk? Sıkışmaları seviyoruz diyorduk. Burada mesela kaçmış gözümüzden. Sıkışma kırılıyor. Buraya bakın. Fibo'nun üzerine atmış. Buradan satış. Buralar testler. üç tane test var. Testler tamam. Hop yukarı. Yukarıya bakın. bir altı yüz on sekizin üzerine atmış ve şu an oradaysa. bir altı yüz on sekiz Fibo'muz on sekiz elli altı bölgesi arkadaşlar. on sekiz elli altıyı şuraya bir yazalım.
on sekiz elli altı. Şimdi kesin bunu takip eden arkadaşlar vardır bu Datagate'i. Ee, güzel, güzel bir şirket çünkü. Bu arkadaşın durduğu, bulunduğu yer tam şu anda on sekiz altmış dört ile bu Fibo'nun üzeri. Bu arkadaşın ne yapacağına bakacağız şimdi. Yani şurada çok böyle daha güzel rakamlar görünüyor. Yukarı yönlü. Epey bir hazırlık paslaşmaları olmuş. Şimdi bu Fibo'yu kırmış. Şu an bu yükseliş onayı olabilir. Öyle bir ihtimal var. Şu bölgeye doğru bir gelmek isteyebilir belki. Yani biraz da endekse bağlı olarak yarın acaba ne yapacak diye düşünmüyor değilim. Şöyle bir şey çizmeye kalkışsak mesela döneceği yer için bize bir şey getirir mi? Çok güzel bir çizgi değil bu bu arada. Arkadaşlar Datagate'in bir şöyle temeline de bakalım. Temeline baktığımda sürekli kar eden bir şirket görüyorum. Gayet güzel. Tam yani böyle şey yatırım yapılmalık ama önlerden yani. Güzel bir şirket. Sürekli kar. Bakıyoruz. Öz sermaye harika artmış. beş yılda iki katından fazlaya çıkarmışlar yani. Daha üç katına zorlayacak gibiler. Böyle bir şirketten bahsediyoruz arkadaşlar. beş liradan şu anda on sekiz küsürlere kadar gelmiş. Görünümü gayet güzel. Şuradan bir çizgi çeksek nereye tekabül eder mesela bir bakalım. Çoktan kırmış görünüyor orayı ama. Gel bakayım. Şöyleymiş. Çok ilgilenmemiş bu çizgiyle. Gitmiş. Ee, şöyle bakmaya kalksak bizim için bir dur durak yeri belli eder mi diye. Şu anda kontrol ettiğimiz arkadaşlar bu hisse nerede durur, nereye kadar gidebilir bunlara bakmaya çalışıyoruz. Mesela şu çizgi fena görünmedi sanki ha. Bakın üç tane temas var. Bu, bura bir, bura iki ve burası üç olmak üzere üç teması var. Burada kısa aralıkta deyimler var. Burada var. Bu güzel bir çizgi. Evet. Evet, bu çizgiyi beğendim. Bu ikinin üzerine atarsa şayet yukarı gitmek isterse buradan satış yemesi çok olası olacak. Evet, datagate fena değil arkadaşlar. Hiç fena değil. Ama ne diyorum? Bu on sekiz elli altının üzerinde kalabilmeli. Yani şu an kalmış. Hatta günlük bakalım mı buna? Bakın günlükte bakıyoruz. Ve R S I'da kafa eğme var ama yetmişin altına gelmemiş. Yani tutunmaya çalışıyor şu anda arkadaşlar. Daha başka bir durum yok aslına bakarsınız. Tutunmaya çalışıyor. Tutunabilirse buradan daha yukarıya doğru bakmak isteyecek. Dörde geri gelelim. Hali şekli bu arkadaşın. Yani başka çizgi bulabilir miyiz diye şöyle bir yokluyorum gözümle. Şuradan bir şey yapmaya kalksak çok mu ayıp olur? Ya bakayım.
Yani çok da olmadı sanki. Fena da değil. Bir buraya temas var, bir buraya temas var. Böyle bir kanal hareketine girişebilir bak. Şuranın üzerine açarsa, yarın güzel açılırsa mesela borsa, böyle bir kanal hareketi olabilir. Yani asıl aslına bakarsanız burada şu an için önem arz eden tek şey datagate için bu on sekiz elli altı rakamı. Yani bakan her arkadaşın takip etmesi gereken şey bu. Bunun altına giderse yani ben iyi yorumlamam bunu. Tabii ki bu gitmeler, yani bak on sekizler falan gelmiş ya, on sekiz on beşler falan. Ne diyorduk? Hacimli bir kırılım gerçekleşirse ya da bunun üzerinde kapatamazsa bu çizginin üzerine, o zaman tırsabiliriz yani. Öyle bir durum olmadığı takdirde sorun yok. R S I'da da ben zaten şöyle bir şey görüyorum. Bak. Bunu ba-, bugün başka bir hissede daha gördük bunu. Bak düşüş kafa kaldırmış, görüyor musun? Hemen aşağı gitmek istemiyorum diye kafa kaldırmış. Yani güvenli bir yere park etmiş şu anda datagate kendisi için. Buradan düşmezse güzel işler yapabilir kendisi. Yani izleyebiliriz bunu. İzleyelim. Direkt olarak bir şeye dahil etme olarak değil de listeye falan. Bir izleyelim. Bu on sekiz elli altının üzerinde bir iki gün daha geçirirse bu arkadaşla artık biraz daha yakından ilgilenmeye başlayabiliriz. Onun haricinde şu anda hakkında söylenecek çok şey yok. Kuvvetli direnç bir altı yüz on sekiz demiştik. Kırmış, üzerinde kalmaya çalışıyor arkadaşlar. Mevzu bu yani. Datagate için. Kırılımlarını gerçekleştirmiş ve burada kendine yer edinmeye çalışıyor. Yer edinebilirse buradaki bir kanala doğru bu iş gidebilir. Ha, burada kanal olmazsa da yükselmeye başlarsa yukarı yönlü gittiğinde şu trend ve buradaki Fibo bizim için belirleyici faktör olacaktır. Nerede duracağına dair. Oradan ondan sonra yaptığı düşüşte de bir kanal hareketi oluşturmaya başlayabilir şu an bulunduğu yerle. Çünkü yani büyük ihtimalle şu ana kadarki en yüksek değerinde bu arkadaş da diyecektim. Hmm, bir on sekiz otuzu varmış daha önceden. Evet. Şöyle bir şey gördük mü sanki? Gel bakayım bir. Son son. Hmm, gel bakayım bir. Tam orada mı tutundun yoksa? Biraz daha aşağı. Şöyle. Evet, burada da bir trend desteği gördük. Bu da kırılmış. Çalışmış da yani. Şuradaki temasları görebiliyorum gözümle baktığımda. Evet, aşağı gelirse de dönebileceği potansiyel bir yer bulmuş olduk yani. Datagate böyle arkadaşlar. Yani aslen şu on sekiz elli altı altında kapanış yapmasın. Asıl mesele o şu anda. Düşmeye başlarsa o zaman ya isterseniz bakarız tekrar. Ama şu an için ana rakamımız bu. Yukarı yönlü giderse de hemen gidemez zaten. Yukarı yönlü giderse o zaman tekrar bakarız kendisine. Datagate için şu an için en önemli rakam bu arkadaşlar. Bunun üzerinde kalması lazım. Biraz kalmış, biraz daha kalması lazım.
Onun haricinde bir sıkıntı yok. Böyle demiş olalım. Şimdi e, şu şeye bakacağım yine söylediğim gibi. Listeyi son haline getirip onu paylaşacağım. Son videoda o olacak bu hafta sonunun. Ondan sonra yarınki açılışa göre Twitter'dan konuşuruz. Yarın akşam konuşuruz. Her türlü konuşuruz yani. Şu an için halimiz budur arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.